Türk Hava Yolu çok üzdü bizi demiş. Türk Hava Yolu'na bakıyorum, o kadar da üzen bir tarafı yoktu ya. üç yüz on üzerinde taşınır diye çok konuşmuştuk. Ee, Türk Hava Yolu'nu ki e, bakayım kapanışı üç yüz on altı gelmiş.
Türk Hava Yolları'nın dünkü kapanışı muazzam. Yani kapanışa kadar sürünen kağıt kapanışta üç yüz on altı kapattı. Bugün de iş gayrimenkul, şey, iş, e, yatırımda, işmende böyle bir kapanış var. Bu bence önemli. Son dönemdeki böyle, e, ince trikler bu kapanış hatlarından geçiyor. Böyle bir anda yukarıya atıyor kağıtlar kendini. Ertesi gün içinde bence kritik nokta oluyor. Şimdi Türk Hava Yolları'nın denklemi hala aynı arkadaşlar. Eski momentumunu beklemeyin. Eskisi kadar olmayacak. Fakat dört yüz hattı bence cebimizde olması gereken bir senaryo. Ee, o yüzden geri çekilmeler kısmındaki hareketlere tekrar bakarız. Hani oradaki denkleme bakarız. iki yüz doksanlara kadar geri çekilme bence oyunun içerisinde gayet normal. Oralarda alım yaparız ama şu dakika şu grafikle birlikte o geri çekilmeyi bekliyor muyum? Aslında çok da beklemiyorum. Yukarı yönlü hareketliliğin geleceği kanaatindeyim. Ee, Orada üç yüz elli dört yüz arasına kadar Türk Hava Yolları pozisyonu taşınabilir. Sadece eskisi gibi böyle çok daha sert, çok daha dinamik, e, bir hareketlenme beklemeyin. Daha dengeli yukarı yönlü hareketler, daha tüpraşvari, e, bir Türk Hava Yolları hamlesi, hamleleri görebiliriz. Zaman zaman güçlü, zaman zaman defansif. Türk, Türk Hava Yolları yavaş yavaş bu döneme